Herkese merhaba, TannArt'tan Sadık ben. Bugün TannArt'ta nasıl satıcı olunur, nasıl satış yapılır bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle TannArt derinin pazar yeri, deri için her şey, herkes için deri sloganıyla çıktığımız bu yolculuğun içerisinde deri ürünleri satan, deriden ürünler yapan, derinin kendisini satan, aksesuarlarını satan milyonlarca organizasyon TannArt'ta satış yapabilir. Tek şart burada baktığınızda derinin pazar yeri. Yani bir şekilde deriye dokunacak, deriye temas edecek bir ürün mutlaka olması gerekiyor. O bakımdan TannArt platformumuzda nasıl ben satıcı olabilirim sorusuna bugün beraber cevap vereceğiz. Öncelikle sektöre baktığımız zaman dünyada globalde e, deri sektörü çok değerli, çok nitelikli ve iş, şek, iş yapış şekline baktığımızda da model olarak gerçek anlamda kendi dinamiklerini çok iyi oluşturan ve çok fazla, çok literatüre girmiş birçok ürünü aslında sektöre kazandıran bir organizasyon. O bakımdan bizler deri ile alakalı ürün üreten, deri ile alakalı örnek verecek olursak bir kemer tokası üreten, bir e, cırt cırt üreten, bir fermuar üreten, deriye dokunan her şey aslında TannArt'ta satılabiliyor. Çünkü TannArt'ta baktığınızda deri var, deri aksesuarları var, deri ekipmanları ve tesisatları, araçları var. Yani siz deriden bir cüzdan yapmak istediğinizde bir iplik, bir iğne, bir yapıştırıcı, bir aksesuar alabiliyorsunuz ve birçok platformun buluştuğu deriye dair her şeyin beraber senkronize olduğu bir platformdan bahsediyoruz. Dolayısıyla da TannArt'ta satıcı olmak, TannArt'ta nasıl satış yapabiliriz? Biraz bunları konuşacağız. Öncelikle sektöre bakarsak dünyada globalde hepimiz şunu bir çok net bir şekilde biliyoruz ki birçok platform ihracat yapma noktasında özellikle Türkiye'de ve globalde başarılı olmak için mutlaka bir ürünü, bir hizmeti ulaşılabilir hale getirmemiz gerekiyor. Bugün baktığınızda Google bilgiyi demokratikleştiriyor, Udemy eğitimi demokratikleştiriyor, Uber ulaşımı demokratikleştiriyor, Carbon Health sağlığı demokratikleştiriyor, TannArt deriyi demokratikleştiriyor. Dolayısıyla da buradan çıkacağımız sonuç tam olarak şu: ulaşılabilir hale getirmek, deri, aksesuar ve muhteşem tasarımları, zanaatkarları, bu ürünleri kullanmak isteyen, bu ürünleri, bu tasarımları yaşamak isteyen insanlara ulaştırabilmek amacımız, gayemiz. Dünyada birçok platformlara baktığınızda Organizasyonlarda pazar yeri, pazar yeri tarafından baktığımızda genel pazar yerlerini görüyorsunuz. Dolayısıyla da biz bu alanda nişleşmiş, bu alanda derinleşmiş, elli yıllık tabakhane geçmişi olan, altı yıllık Amerika'da marka başarısı olan bir organizasyon olduğumuz için hem deri tarafında hem de pazar tarafında birçok organizasyonu biliyoruz ve her gün öğrenmeye devam ediyoruz. O yüzden de bu bilgimizi, tecrübemizi deri sektörüne yön veren, deriye liderlik eden birçok oyuncuyu da bu platformda görerek, bu platformda beraber başarılı bir şekilde aslında ne yapmak istiyoruz? Ulaşılabilir hale getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla da derinin pazar yerinde deriye ait her şeyi satabilme yeteneği bizde varsa, bunları yapabiliyorsak şuradan yola çıkabiliriz. Birincisi, ben tabakhaneyim ve deri satmak istiyorum. Tabakhaneler biliyorsunuz zaten deri satıyorlar. Nasıl satıyorlar? Kitlesel olarak satıyorlar. Toplu satıyorlar. Yani çok perakende satışları olmayan, e, günün sonunda bir fabrika olduğu için, tabakhane deri üreten bir fabrika olduğu için tek tek ürünler satmak çok istemiyor. Böyle bir geleneği yok baktığınızda dünyada, globalde. Tabii bu İtalya'da yaklaşık on on beş yıldır bir tabak deriyi satıyorlar. Bir tabak bir metre deriyi satıyorlar. Çünkü perakende Avrupa'da, Amerika'da ulaşılabilir hale gelmesi için sanatkarların bir metre deriden bir ürün yapıp satabilmeleri için geliştirilmiş ve gelişmeye devam ediyor. Ama dünyadaki bu problemi biz tespit ettiğimizde İtalya'da, İngiltere'de, Avrupa'da, Türkiye'de tabakhanelerin mutlaka son kullanıcıya ulaşabilecek bir yeteneğe sahip olması gerekiyor. E, bu problemleri yaşıyoruz ve görüyoruz hep beraber. Şuradan yola çıkarsak da ben bugün Ankara'da bir metre deri almak istediğimde neredeyse platformlar sosyal medyadan, Instagram'dan satmaya çalışarak belki birkaç organizasyon görebiliyorsunuz. Ama gerçek oyuncuları göremiyorsunuz. Gerçek tabakhanelere ulaşamıyorsunuz ve binlerce çeşidi olan bir organizasyona ulaşamıyorsunuz. Çünkü burada tabakhaneler toplu, kitlesel ve belli aralıklarda belli ürünleri ürettikleri için birçok zanaatkar bu derileri bulmakta zorlanıyor. O yüzden de İtalyan derisi, Amerikan derisi, Avrupa, Pakistan, Türkiye gibi birçok, Uzak Doğu gibi birçok organizasyonlarda deriyi ulaştırabilir ve ulaşılabilir hale getirebilirsek o zaman binlerce hobi işiyle uğraşan, hobi amaçlı, ticari amaçlı, atölyeli olan ve kendi markalarını oluşturarak birçok platformda aslında ihracat yapmak isteyen, dünya markası olmak isteyen birçok deri ve deriden ürünler yapan markalara bu hizmeti sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden de nasıl satışçı olurum dediğinizde ikinci adımda aslında deriden bitmiş ürünleri satan, yani tabakhaneler artık deriyi tek tek birer birer son kullanıcıya Pazar yerinde satabilme yeteneğini geliştirdikten sonra ikinci adımda tacirler, bunun ticaretini yapan organizasyonlar devreye giriyor. Tabakhaneler, ticaretini yapan organizasyonlar, yani deriyi alan, binlerce çeşit deriyi kendi bünyesinde bulundurup tek tek satan, perakendeye e-ticaret kanalıyla satmaya çalışan organizasyonlar TannArt'ta çok ciddi bir satıcı olabiliyorlar. Onun dışında yine deriye ait aksesuarlar, yani derinin tokası, düğmesi, iğnesi, ipliği, yapıştırıcısı, birçok aslında baktığınızda materyal araçları da bunları üreten ve yine bunları satan tacirler, ticaret yapan işletmeler de TannArt'ta satıcı olabiliyorlar. Yine baktığınızda bunların hepsini birleştirip, yani deriyi alıp oradan günün sonunda deriden ürünler yapmak için aksesuarları alıp deriyle alakalı yapabileceğim makine ekipman tesisatları da burada bulabiliyoruz ve makine ekipman tesisat satan arkadaşlarımız da TannArt'ta satıcı olabiliyorlar. Yani bu bir baskı, bir kişiselleştirme, ev aleti, el aleti, birçok aslında deriye dokunan, deri ürünleri yapmaya çalıştığımız aletlerin hepsi yine TannArt'ta satılabiliyor net bir şekilde. Ve son kullanıcı, birincisi zanaatkar, sanatçı, hobici dediğimiz aslında deriden bir şeyler yapan, bunu hem ticaretleştirmiş hem hobi olarak, keyfi olarak kendisine bir çanta yapmak isteyen ya da çantalar yapıp satmak isteyen birçok milyonlarca insana dünyada ulaşabilerek burada ne yapabiliyoruz? Bu insanlar TannArt'a girip bu deriyi, aksesuarı, makine ekipman tesisatları alıp bir cüzdan yapabiliyor. Peki ben bunu satmak istiyorum dediğinde zanaatkar, sanatçı, atölye diyelim bunlara. O zaman ne yapacak? Yine TannArt'a ürününü koyacak ve globale açılacak. Dolayısıyla da biz TannArt'ta B iki C bir organizasyonuz. Yani son kullanıcıya ürün satan bir platformuz. Dolayısıyla da B iki C dediğimizde son kullanıcı eğer zanaatkar, sanatçı ve bir atölye ise aynı zamanda bu arkadaşlarımız, bu atölyeler bir business. Dolayısıyla da ne oluyor? O C yine business'e dönüşerek ticarileştirebiliyor ürünlerini TannArt'a girdiğinde. Peki TannArt'ta nasıl satıcı olacağız? TannArt'ta satıcı olma kriterleri çok net. Deri ve aksesuarları, deriye dokunan her şeyi yüzde yüz deri olmak şartıyla satabiliyorsunuz. O yüzden bu kriterlere eğer uygunsanız zaten yapmanız gereken TannArt'ta satış yap butonuna basarak hemen beş dakika içerisinde kaydınızı yapıp ürününüzü yerleştirip satışa sunabiliyorsunuz. Yani TannArt'ta satıcı olmak beş dakika arkadaşlar. beş dakika içerisinde satış yap butonuna basıyorsunuz. Mağazayı açıyorsunuz, ürünlerinizi yerleştirip fiyatını koyup satışı açabiliyorsunuz. Dolayısıyla da TannArt'ta beş dakikada mağaza açtığınızda TannArt Türkiye pazarı şu anda açık ve Çok kısa zamanda biz altı ay, altı ay diyelim buna, TannArt Amerika açılacak ve ürünlerinizi TannArt Amerika'ya aslında satıyor olacaksınız Amerika'da ürünlerinizi. Asıl globalde zaten biz TannArt olarak bir Amerikan markasıyız. Amerika'da bu süreci başlattık ama Türkiye çok değerli ürünlerini ve hizmetlerini globalde başarılı bir şekilde satamıyor. Başarılı bir şekilde, değerli bir şekilde satamıyor. Küçük bir pastanın içerisinde dilim almaya çalışan organizasyonları aslında biz büyük hacimli bir dünyada hacimli bir pastadan daha büyük dilimler almasını sağlayacak bir pazar oluşturduk. Bir pazar yeri oluşturduk. O yüzden de TannArt'ta satıcı olmak çok kolay, çok net, çok basit. Önemli olan burada bizim TannArt olarak yaptığımız çalışmada yüzde yüz deri garantisi verdiğimiz, yüzde yüz deriye benzeyen bir şeyin yüzde yüz deri olma şartını koyduğumuz bir platform olduğu için burada deri olmayan hiçbir şey satılamıyor. Yani deriye benzeyip de deri gözük, deri, deri gözüküp de deri olmayan hiçbir şey TannArt platformumuzda satılmıyor. Onun dışında aksesuarları, makine ekipman tesisatları zaten bunun tamamlayıcı ürünleri baktığınızda. O bakımdan TannArt'ta satıcı olmanın çok böyle diğer pazar yerleri gibi çok prosedürlerimiz yok. Çok net, çok basit. Hemen tannart nokta com'a girip satış yap butonuna basıp ne yapıyorsunuz? beş dakikada mağazanızı açıyorsunuz. Ürününüzü listeleyip satışa sunuyorsunuz. Bu kadar basit. TannArt Amerika açıldığında altı ay içerisinde TannArt Amerika'yı açtığımızda aynı ürünlerinizi, aynı hizmetlerinizi TannArt Amerika'da açıyorsunuz. Çok kısa zamanda Amerika'dan sonra da İngiltere, Londra'da e, ofisimiz var. Londra'da mağazamızı açacağız. Ardından Avrupa ofisimiz Almanya'da, şu anda açık bu ofislerimiz. E, Düsseldorf'ta. Dolayısıyla da Avrupa ofisimizi de e, ve TannArt Avrupa'yı da üçüncü aşamada açıyor olacağız. Ondan sonrası Uzak Doğu planımız. Dolayısıyla da önemli olan burada TannArt'ta satış yapmanın gerçek anlamda ne kadar değerli olduğunu şöyle anlayabilirsiniz. yüzde yüz deri olan bir platform. Dolayısıyla da burada zaten diğerlerinden bir ayrılıyor. Bu garantiyi, bu sözü veren bir platform. O bakımdan da e, satış yapmak isteyen TannArt'ta birçok arkadaşımız, e, tabii birçok reklamlar, çalışmalar yapıyor olacağız. Ve bütün satıcılarımızı aynı zamanda biz e, kendi içlerinde ürünlerini ve hizmetlerini çok iyi anlatan, çok iyi ifade eden videolar, görseller ve gerçek anlamda ihtiyacı karşılayan birçok çözümler üretiyor olacağız. Günün sonunda biz TannArt olarak ekosisteme, fayda sağlayan birçok girişimciyi biliyorsunuz bugün dünyada ve Türkiye'de özellikle de girişimciliğin bir kültür haline gelmesi noktasında çok ciddi bir mücadele veriyoruz. O bakımdan girişimcilerimizin de bugün tek derdi bir fikri var, bir şeyler yapmak istiyor. E, problem ne? E, pazarlayamamak, satamamak, ihraç edememek yurt dışına. Dolayısıyla da biz bu problemleri dünyada gördüğümüz için ve deri sektörünün de bu konuda özellikle Türkiye'de ilk aşamada çok aç olduğunu düşünüyoruz. Yani globale ürünlerini taşıma noktasında, ihracat yapma noktasında, pazar bulma noktasında, biraz daha dijitalleşme noktasında zayıf olduklarını tespit ettik ve bizim de dijital bir marka olarak, dijital bir marka olarak ve bu organizasyonları ihracatta, e-ihracatta, pazar yerinde, e-ticarette başarılı bir organizasyon olarak da bu platformumuzu bütün deriye aşık, deriyi seven, deriden ürün yapan sanatçılarımızı, zanaatkarlarımızı, atölyelerimizi biz TannArt'a davet ediyoruz ve TannArt platformumuzda başarılı olmak çok kolay ama önemli olan burada ürününüzü ve hizmetinizi çok iyi sunabilmeniz, aktarabilmeniz. Gerisi zaten bizde olacak. Biz TannArt ekibi olarak çok ciddi bir organizasyonuz. Dijital tarafımız, prodüksiyonumuz, ajansımız, birçok organizasyonun içerisinde hep beraber senkronize bir şekilde çalışıyoruz. Amerika ekibimiz var, İngiltere ekibimiz var, Avrupa ekibimiz var, Türkiye ekibimiz var. Dolayısıyla da bir istiyoruz ki bizler bütün iş ortaklarımız, bizim TannArt platformumuza satıcı olan bütün iş ortaklarımızla beraber bu platformu globalde Türkiye'deki değerli ürünleri bütün globale taşıyarak hem katma değer üretebiliriz hem de böylelikle e, pasta, küçük bir pastadan dilim almak yerine büyük bir pastadan dilim alma organizasyonuna dönmüş olur. O yüzden de bugünkü konuşmamızda, bugünkü aslında anlatmak istediğimiz TannArt'ta nasıl satıcı olurum? Buradan baktığınızda girişimciler, öğrenciler, hobi, e, hobi için aslında deriden bir şey yapan zanaatkarlar, hobiyle mobilyayı birleştiren ürünler, tasarımlar hep burada olacak. TannArt dolayısıyla da aynı zamanda çok ciddi bir girişimcilik ekosistemi de geliştiriyor olacak. Baktığınızda hepimiz TannArt'ın burada iş ortağı olarak, satıcılar olarak baktığımızda bu platform değerli hale getirecek ürünlerinizi hem sizi zorlayacak. Nasıl zorlayacak? Çünkü binlerce müşteriye ulaştığınızda globalde, Amerika'da, Avrupa'da, Türkiye'de sizi şunu da yapabilir misiniz, bunu da yapabilir misiniz geri bildirimleri gelecek. Dolayısıyla da bu geri bildirimlerle de ürün geliştirme noktasında çok ciddi fayda sağlayacak. Aklınıza gelmeyen binlerce problemi çözmeye çalışıyor olacaksınız. Dolayısıyla da bu çözümleri üreterek sizler de değer katacaksınız işinize, katma değer katarak hem bireyselde hem kurumsalda daha kaliteli, daha iş yapış şeklini globale taşımış iş ortakları olacaksınız. Bu anlamda da çok önemli yaptığımız çalışmalar. O yüzden biz TannArt satış platformumuzda, TannArt pazar yerimizde, derinin pazar yerinde Her şey için deri, herkes için deri ve bu organizasyonlarımızda ne kadar çok iş geliştirebilirsek, ne kadar çok platformumuzu globalde başarılı hale getirebilirsek o kadar çok başarılı olacağız diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğlenceli, keyifli bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.